Selahattin Demirtaş gerçek yüzünü gösterdi. Terör yuvalarına bombardıman yapılmasını eleştirdi. Eski H D P Eşbaşkanı Selahattin Demirtaş, Taksim'de altı vatandaşımızın yaşamını yitirdiği terör saldırısı üzerinden Pençe Kılıç Harekatı'nı eleştiren bir paylaşım yaptı. Demirtaş, İstiklal'de katledilen kardeşlerimiz üzerinden doğan acıyı ve öfkeyi istismar ederek Kürtlerin başına bomba yağdıracaklar. Bu kirli senaryoya, vatan savunması, deyip milli duyguları kabartarak oy devşirmeye çalışacaklar, şaşkın muhalefeti de peşlerine takacaklar, ifadelerini kullandı. Taksim İstiklal Caddesi'nde on üç Kasım Pazar günü meydana gelen terör saldırısında altı kişi yaşamını yitirmiş, seksen bir kişi yaralanmıştı. Bombalı saldırının ardından Türk Silahlı Kuvvetleri, Suriye ve Irak'ın kuzeyine dün gece saatlerinde hava harekatı başlattı. Pençe Kılıç operasyonunda şu ana kadar seksen dokuz hedef imha edilirken, çok sayıda terörist etkisiz hale getirildi. Demirtaş'tan Pençe Kılıç paylaşımı. Edirne F tipi cezaevinde tutuklu olan eski H D P Eşbaşkanı Selahattin Demirtaş, terör örgütü Y P G P K K hedeflerine düzenlenen Pençe Kılıç operasyonuna ilişkin çok konuşulacak açıklamalar yaptı. İstiklal'deki acıyı istismar edip Kürtlerin başına bomba yağdıracaklar. Sosyal medya hesabı aracılığıyla yaptığı açıklamada Demirtaş şunları söyledi. İstiklal'de kirli bir organizasyonla bomba patlatacak, masum insanları katledecekler. Bu vahşi terör saldırısının altındaki gerçekleri sorgulayanları susturmak için, onları terör yandaşı ilan edecekler. İstiklal'de katledilen kardeşlerimiz üzerinden doğan acıyı ve öfkeyi istismar ederek Kürtlerin başına bomba yağdıracaklar. Bu kirli senaryoya vatan savunması diyecekler. Bu kirli senaryoya, vatan savunması, deyip milli duyguları kabartarak oy devşirmeye çalışacaklar, şaşkın muhalefeti de peşlerine takacaklar. Savaşı desteklemeyenleri vatan haini ilan edecekler. Elinizi vicdanınıza koyun ve Allah rızası için doğruyu söyleyin, hakikat bu değil mi? Bu basit ve hazin denklemi çözmek çok mu zor? Savaşa hayır. Türk'ü Kürt'e, Kürt'ü Türk'e kurban etmeyeceğiz, kirli savaş politikalarına teslim olmayacağız, el ele verip büyük bir barış, kardeşlik, huzur, refah toplumu olacağız, yaşasın barış demek çok mu zor? Bakın bunca haksızlığa ve zulme rağmen biz söylüyoruz, korkmayın, siz de söyleyin, savaşa hayır.